Arkadaşlar bugün sizlerle az önce katil kim oynadık. Bu bunda ise katil veya benim en sevdiğim katildir kardeş. Çünkü az önce gördüğünüz katil oldum. Herkesi öldürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ah. Oo, oo. Oha, oha, lan ne oluyor? Lan yüzüme ne oldu? Arkadaşlar şu yüze bakın. Lan, lan. Oğlum lan neredeyim? Lan neredeyim? Lan oğlum neredeyim? Göremiyorum kendimi. Ay, oğlum göründüm ya şimdi. Lan oğlum. Bence bunu oynamayak. Lan oh düzeldi. Düzeldi abi ama benim karakterim hala yüzü var. Bunu ne yapacağız? Ya abi. Abi artık oyun başlasın. Neyse bu oyundan çıkayım arkadaşlar. Uy, uy, uy. Evet arkadaşlar, şu anda en sevilen oyunlara girdim. Buradan çıkalım. Önce her şey yüklensin. O birden her şey yok. Şu bombaydı değil mi? Evet. Herkese sevilen bir tane oyun oynuyorum. Şey, bur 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 la bur. Lan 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 ne yapıyorsun Engel? Giderseniz gidin, bana ne lan? Oha. Oha havada uçuyor lan. Lan havada uçuyor. Kafa vurdum. Gol. Gol. Şu anda her şey yüklenmedi. Neyse ben bu noob'dan kurtulayım. Ben bu noob'dan kurtulmak istiyorum. Hadi. Abi noob'dan kurtulamıyoruz ya. Bakın şuraya çok kolay. Oh lan.
Ay yükleniyor. Her şey yükleniyor. Yaşasın. Babam gidelim. En sevdiğim kılıç geldi. Şimdi onları bir döveceğim, bir döveceğim. Ağızları burnları kıracağım lan. Ee, ben bunlarla kurt şey kurtarmam, onlarla obi yaparım. Lan oğlum obi yapacağım sizle. Oha. Herkese görüşürüz. Bay bay. Burada bitireyim videoyu. Lan kapat. Heh. Herkese görüşürüz. Bay bay. Küpler adamdır.